Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Kışlık taze fasulye turşusu hazırlıyorum. Tarifimiz için bahçeden topladığım bir kova dolusu taze fasulyem var. Baş taraflarını keserek temizliyorum. Daha sonra bol su yardımıyla yıkıyorum ve süzüyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, fasulyelerim hazır. Geniş bir tencerenin içinde su kaynatalım. Fasulyelerin yeşil kalması için tuz atalım. Fasulyelerin yarısını tencerenin içine alarak haşlamaya bırakalım. Kapağını kapatalım. Yüksek ateşte 8-10 dakika haşlayalım. Fasulyeleri kıvırdığımızda kırılmaması gerekiyor. Sudan alarak, soğuk suyu alarak şoklama yapalım. Evet, kalan fasulyeleri de aynı yöntemle haşlamaya devam edelim. Soğuk sudan alarak süzgecin içine fasulyeleri alalım. Evet, taze fasulyelerim hazır. 2 baş ayıkladığım sarımsakları halka şeklinde doğruyorum.
Kavanozların alt kısmına sarımsak alalım. 1 kiloluk kavanozlara fasulyeleri dik olacak şekilde yerleştirelim. Boşluk kalmadan yerleştirmeye dikkat edelim. Kalan sarımsakları üzerlerine pay edelim. Yarım çay kaşığı limon tuzu. Yarım kavanoza da 2 parça limon tuzu yeterli olacaktır. 1 tatlı kaşığı toz şeker, yarım kavanoza da yarım tatlı kaşığı. 1 kiloluk kavanozlara 1 çay bardağı elma veya üzüm sirkesi, yarım kavanozlara da yarım çay bardağı ekleyelim. 1 yemek kaşığı dolusu turşuluk kalın tuz, yarım kavanozlara da yarım yemek kaşığı. Kaynar sıcak içme suyunu üzerlerine geçecek kadar dolduralım. Kapakları iki geri bir ileri tekniğiyle sıkıca kapatalım ve şeker ve tuz eriyene kadar karıştıralım. Evet, aynı yöntemle kavanozları hazırlamaya devam edelim. Kavanozları sofra bezi üzerine alalım. Sıkıca kapatarak bir gece bir sabah bu şekilde bekletelim. Ertesi gün kavanozları kaldırabiliriz artık. 10 gün sonra taze fasulye turşusu yemeğe hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.